Herkese merhaba. Yeni bir yayınla karşınızdayız. Bugün Borsa İstanbul'un öne çıkan 4 hissesini konuğum ile birlikte ele almaya çalışacağız. Hem temel hem teknik analiz tarafına bakacağız, hem de güncel haber akışlarını değerlendireceğiz. Yatırım dünyasında her şirketin kendine has dinamikleri var. Biz de bugün bunları konuşurken aynı zamanda fırsat ve riskleri tartışacağız. Yanımda değerli konuğum var. Hoş geldin Merve.
Hoş buldum Selcan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor? Yoğun muyuz?
Ben de gayet iyiyim. Ne kadar iyi olursak bu piyasada bakalım direnmeye çalışıyoruz.
Hiç bekletmeyelim takipçilerimizi, izleyenlerimizi.
<clears throat>
Kendi yatırım kararlarında nelere dikkat ediyorsun? Bir hisseye bakarken en çok hangi kriterleri göz önünde bulunduruyorsun? Yani bilanço mu, teknik göstergeler mi yoksa haber akışı mı daha belirleyici senin için deyip sözü sana atayım.
<clears throat> Tabii yani yatırım kararlarımda tek bir şeye bakmıyorum ben. Aslında 3 tane ayağı var bu durumun. Bilanço, işin temel analiz kısmı, teknik analiz kısmı, bir de haber akışı var. Öncelikle şirketin bilançosunu, bir finansallarını bir incelerim. İşte kâr marjını, borçluluk durumunu, nakit akışı gibi temel veriler benim için çok çok değerli. Çünkü bilanço bana şirketin gerçekten sağlam olup olmadığını gösteriyor. Ama sadece bilanço veya gelir tablosu tek başına yeterli mi? Tabii ki değil. Bu yüzden hemen teknik göstergelerden yardım alıyorum. Trendi, momentumu mutlaka takip ederim. Mesela hareketli ortalamalar, bazı RSI, MACD gibi bazı indikatörler bana giriş çıkış zamanlamasında en azından yol gösterici oluyor. Üçüncü boyutta haber akışı. Yani şirketle ilgili yeni yatırımlar var mı? Sektörle ilgili gelişmeler, işte global haberler. Ya çünkü bazen bilanço çok çok iyi olsa da tek bir haber fiyatı tersine çevirebiliyor. O yüzden benim yatırım kararları tamamen bir bütün. Ne sadece bilanço, ne sadece teknik, ne de sadece haber. Ben bu üçünü birlikte harmanlayıp değerlendirip riskimi de ona göre dağıtıyorum.
Teşekkür ederim. Biraz da gündeme bakalım istersen.
<clears throat>
Bir endeks konuşalım, altın konuşalım.
Tabii ki yani borsada yatırım yapan herkes bilançoyu evet bakıyor, tekniğe belki bakıyor ama şu an en çok takip edilen gündem siyaset, bir de gündelik haber akışları. En azından grafikler kadar bunları takip eder hale geldik. Çünkü haber trader'ı olduk artık. Öncelikle gündemin en sıcak başlığı daha bu sabah açıklanan enflasyon verisi. Ağustos ayından yüksek gelmesi bekleniyordu aslında. Yani beklenti 2.5-2.6 civarındaydı. Ancak gelen veri 3.23. Bu da şu anda piyasada fiyatlanıyor zaten. Endekse baktığımızda eksi 1.37'lerde biz bu yayını yaparken. Neden bu kadar yüksek geldi dersen de hani okulların açılması var, kırtasiye, giyim harcamaları derken bunların hepsi tüketim tarafını kamçılamış oldu.
Teknik olarak da benim takip ettiğim bazı destek bölgeleri var aslında, bazı seviyeler var. Bunlar en yakın 10.800, 10.770 civarında. Artık bunun da altına geçersek bariz bir şekilde bir desteğimiz var. Hem Fibo hem trend hem ortalamalara denk gelen. O da 10.600 seviyesi. Ekim ayına baktığımızda şimdi daha yeni bir Ekim ayına giriş yaptık. Biraz daha böyle Eylül gibi zikzaklı geçebilir. Ekim'in çünkü sonunda da bazı dava süreçlerimiz var takip etmemiz gereken. Ama şu anda para kazanmaktan ziyade mevcut sermayeyi koruyabilmek bence. Bütün bu haber akışları, borsanın kötü olması neye talebi arttırıyor? Buradan hemen altına bağlayacağım. Tabii ki altına talebi arttırıyor. Altın niye? Çünkü zamanı sever, belirsizliği sever. Her ne kadar biz sürekli desek de işte fiyatın biraz dinlenmesi lazım, işte çok yorgun, birazcık geri çekilmesi, düzeltme yapması lazım desek de bütün haber akışları hala altına yarıyor. Gram altın şu anda 5177 lira seviyesinde. Buradan yeni bir akışa katılmak isteyenler için evet riskli seviyeler. Ama diğer taraftan global kuruluşların altın hedeflerine baktığımızda her seferinde yukarı yönlü revize ettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla içeride olanlar için trend bozulmadığı sürece yola devam.
Ya altının yanında şu aralar böyle trend olarak da gümüş öne çıkıyor.
Evet, yani gümüş de altın kadar stabil ve güvenilir diyemeyeceğim. Biraz daha volatildir, biraz daha sanayi enstrümanı diyebiliriz. Ama gümüş de şu anda altına paralel olarak tarihi seviyelerinde. Aynı risk seviyeleri onun için de geçerli ama aynı hikaye, aynı belirsizlikten ve borsanın kötü gitmesinden en çok faydalanacak olan altın ve gümüş. Dolayısıyla söylediğim şeyler onun için de geçerli. Trend devam ettiği sürece bence trenden inmemek lazım.
Doğru. Beklenti üstü enflasyon dedik. Eğitim ve gıdadaki mevsimsellik de çıkınca işte aşağı yukarı 2,5 olacak ve gerçekten yüksek bir enflasyon var.
Hı hı.
Dilersen tek tek şirketlere geçelim. İlk durağımız enerji sektöründen ASTOR olsun.
Hı hı.
ASTOR gelirlerinin önemli bir kısmını döviz bazında elde ediyor. Bu avantaj mı yoksa kur dalgalanmalarında risk mi yaratıyor? Yani kurumsal satış ve piyasanın çalkantılı olmasından sebep durum iç açıcı değil. Hani fakat analistler hedef fiyatını neredeyse mevcut fiyatın 2 katına yakın tutuyor.
Hı hı.
Bu tezatı nasıl okumalıyız deyip sana bırakıyorum sözü.
Şimdi Astor'da gelirler evet döviz bazında. Bu bir yandan avantaj çünkü TL bazında gelirleri yukarı taşıyor. Dolayısıyla bilançoya yansıyabilir bu durum. Ama diğer taraftan kur çok oynak olduğunda risk de barındırıyor. Analistlerin yüksek hedef fiyat vermesinin nedeni de aslında uzun vadeli hikaye. Yani ihracat gelirleri sağlam, kontratlar sağlam. İhracat tarafı dediğim gibi çok güçlü ama kısa vadede piyasa psikolojisi çok daha farklı işleyebiliyor. Son dönemde bu tabloya bir de kurumsal satış eklendi. Kısa vadeli hareketlerde bunun etkisi de çok yüksekti. Hatırlarsan Astor'da 90 milyon adet bir pay kurumsal yatırımcılara satıldı. Bu işlemde yaklaşık sermayenin %9'una denk geliyor ki bu çok ciddi bir rakam.
Hisse başına 109 liradan yapıldı bu satış. O gün fiyat yanlış hatırlamıyorsam 120 lira civarındaydı. Yani yaklaşık %8'lik, %9'luk bir iskonto söz konusu. Bu çok normal bu arada. Ve çok büyük bir talep geldi. Yani yaklaşık 1 milyar doları aşan bir ilgi vardı. Özellikle Citibank ve Deutsche Bank gibi yabancı kurumsallar çok ciddi alım gerçekleştirdi. Bizim fonlarımız çok ciddi alımlar yaptı. Halka açıklık oranı da artmış oldu şirketin. %36.7'ye çıktı aslında. Ama bu satışa baktığımızda mesela 109 liradan satışa sunuldu diyoruz ama şu an Astor'un fiyatına baktığımızda 93 liralarda. Hani %15'ten fazla, %15'e yakın bir geri çekilme var. Yani bir yanda kurumsal yatırımcı ilgisi ve analistlerin yüksek hedefleri var ama diğer yandan kısa vadede blok satış baskısı var, piyasa çalkantıları var. İşte bu yüzden ortaya tezat gibi görünen bir durum çıkıyor. Bence bu tezatı şöyle okumak lazım, bu farklılığı. Analist raporları orta uzun vadeye bakarken piyasa fiyatı ise bugünkü risk algısını ve satış baskısını yansıtıyor. Yani yatırımcıların burada bakacakları şey vade perspektiflerini netleştirmeleri.
Astor'un son dönemdeki rekor talebi 1 milyar doları aştı seviyesini Finnet 2000'den de haberler bölümünden görebilirsiniz.
Hı hı.
Yani Finnet 2000, stockeyspro ürünlerden de şirketlerin haber akışlarını da takip edebiliyorsunuz. Hemen bir enerjiden enerjiye devam edelim ama bu kez biraz da petrol tarafına gidelim. Rafineri devi TÜPRAŞ. Hem bu hafta gerçekleşen temettü ödemesi hem de gelen yatırımcı sunumu ile gündemimizdeydi.
Hı hı.
Ek olarak şirketin çok yüksek bir nakit pozisyonu var. Serbest nakit akışı yüksek.
<clears throat>
Şirketin ürün seti genelinde de marjlar son 5 yıllık ortalamalarının üzerinde seyrediyor. Rafineri marjları küresel petrol fiyatlarına çok bağlı. Şu anki ortamda TÜPRAŞ için riskler mi daha ağır basıyor yoksa fırsatlar mı?
TÜPRAŞ'ta şu an oldukça güçlü bir tablo görüyoruz. Öncelikle şirketin söylediğin gibi yüksek bir nakit pozisyonu var. Bu da hem temettü ödemesini sorunsuz yapabilmesini sağlıyor hem de yatırımcıya güven veriyor ki 30 Eylül'de daha 2 gün önce yılın ikinci temettü ödemesini yaptı. Marjlara baktığımızda da son 5 yıllık ortalamaların oldukça üzerinde seyrediyor. Yani operasyonel anlamda da şirketin eli güçlü. Özellikle 3. çeyreğe girerken marj göstergelerinde yukarı yönlü bir eğilim var. Dizel ve jet yakıtındaki güçlü talep TÜPRAŞ'ı aslında ciddi şekilde destekliyor. Avrupa'da düşük stoklar var. Rusya zaten yaptırımların eşiğinde. Bir de Nijerya'daki rafinerinin devreye girememesinden dolayı piyasa şu an orada sıkılaşmış durumda. Bu da ne demek? TÜPRAŞ için bir pazar avantajı yaratmış bir hale geliyor ortam.
Yani benzinde evet sınırlı bir geri çekilme olsa da genel tablo bence güçlü ve Ekim'e de olumlu bir başlangıç yaptığını söyleyebiliriz. Tabii işin risk tarafı da var senin de söylediğin gibi. Yani rafineri çünkü rafineri işi doğası gereği küresel petrol fiyatlarına çok bağımlı. Petrol fiyatlarındaki dalgalanma hem resesyon endişeleriyle birleşince uzun vadede bu karlılıklar üzerinde baskı yaratabilir. Bu da mutlaka göz önünde bulundurulmalı. Ama özetle şunu söyleyeyim. Bugün itibariyle TÜPRAŞ fırsat tarafıyla biraz daha ön planda görünüyor. Hem güçlü nakit pozisyonu, hem yüksek marjlar, hem işte o küresel bahsettiğimiz arz sıkışıklığının yarattığı avantajlarla şirketin eli kuvvetli. Ama bu sektörde şartlar çok hızlı değişebiliyor. O yüzden yatırımcı için risk fırsat dengesi sürekli güncel tutulmalı.
Enerjiden de birazcık savunmaya geçelim istiyorum. Stratejik öneme sahip şirketlerden biri olan Aselsan'a bakalım. Geçtiğimiz hafta gelen Aselsan'dan Borsa İstanbul'da 1 trilyon lira piyasa değerini aşan ilk şirket olması haberi geldi. Aselsan artan jeopolitik gerilimlerle birlikte savunma harcamalarının yükseliş trendinde girdiği bir dönemde aslında. Yıllıkta %274 getirisi olsa da teknik taraflı kısa vadede hisseyi biraz yorgun görüyoruz. Sence düzeltme riski mi var yoksa yeni bir atağa hazırlık mı yapıyor?
Yani Aselsan özelinde konuşmadan önce şunu söylemek lazım. Savunma tarafında ciddi bir hikaye var. Trump görüşmeleri bunun zaten en somut göstergesi oldu. Dış pazarda da savunma sanayine olan talebin arttığını görüyoruz. Aselsan için de 3. çeyrek bilançosunda zaten bu fiyatlamaların etkilerini büyük ihtimalle göreceğiz. Yani şirket şu anda tamamen rüzgarı arkasına almış durumda. Trendin içinde olan yatırımcı bugüne kadar bol kazanç sağladı. Potansiyel hala var, beklentiler hala yüksek ama fiyatın biraz dinlenme ihtimali de çok muhtemelen. Çünkü hiçbir hisse sonsuza kadar sürekli yükselmez, ara ara soluklanmalar çok normal. Hani zaten son bir haftadır da fark ettiysen yatay bir seyir var. İndikatörler çok şişmiş durumda. Hani bu yüzden kısa vadede düzeltmeler görebiliriz ama bu asla trendin bozulduğu anlamına gelmez. Hatta güç toplaması için olması gereken de bir durum. Burada önemli olan şey belki yeni maliyetlenmek isteyenler biraz daha temkinli olmalı. Mutlaka stoklarını çok çok yakın tutmaları lazım. Alım yapacak olanlar kendilerine mutlaka yakın bir destek seviyeleri belirlesinler ya da hareketli ortalamalardan destek alsınlar ve buna uygun, buna disiplinli bir şekilde davranmaları lazım. Yani özetle Aselsan hem Türkiye'de hem sektörün en güçlü hikayesini arkasına almış durumda. Orta uzun vadede potansiyel ve beklenti hala yüksek ama kısa vadede düzeltme ihtimalinde de şaşırmamak lazım.
Şimdi biraz savunmadan ulaşım sektörüne, yani gökyüzüne çıkalım, uçalım biraz.
<chuckles>
Pegasus'la devam edelim.
Pegasus yaz sezonunu şirketin güçlü bir dış hat performansıyla toplam yolcu sayısını %17 artırarak Ağustos ayında 4 milyon yolcuya ulaştırarak kapattı diyebiliriz. Talebin güçlü olduğunu ve kapasitenin doğru yönetildiğini yatırımcı sunumundan da gözlemlemiştik zaten. Pegasus'un gelirlerinin büyük bir kısmı yine döviz bazlı. Bu şirket için doğal bir koruma mı sağlıyor sence? Onu sorayım. Ardından da son bilanço döneminde de yıllık %403 değişimine 2,5 milyara yakın bir kar açıkladı. Buna da değinmek istiyorum. Sonuçta sektör oldukça oynak ve dış şoklardan çok çabuk etkilenebiliyor. Bir de teknik tarafa değinelim sonrasında.
Tamam. Pegasus'ta senin de söylediğin gibi yaz sezonu çok güçlü kapattı. Yolcu sayısı, işte uçuş sayıları çift haneli arttı. Döviz bazlı gelir tabii ki ona doğal bir koruma sağlıyor. Ama hisse fiyatına baktığımızda bunun tam tersine bir seyir gördük. Hani günlerdir, haftalardır yatırımcısını süründüren bir fiyatlaması var. Nasıl başladı bu düşüş dersen de önce TEB'in hedef fiyatı aşağı revize etmesiyle kısa bir baskı oluştu. İşte ardından birkaç günlük, yaklaşık 3-4 günlük bir bilanço fiyatlaması gördük. Ama asıl düşüş, yanlış hatırlamıyorsam 29 Ağustos'ta açığa satış yasağının kalkmasıyla başladı. Pegasus da ciddi şekilde açığa satılmaya başladı. Bu baskı da fiyatı dolayısıyla aşağı çekti. Ama yine de bu kadar sert ve bu kadar uzun soluklu bir düşüş için tek başına yeterli bir sebep mi? Bence değil. Çünkü Ağustos verileri de aslında oldukça güçlüydü. O yüzden muhtemelen başka dinamikler de devrede. Hani teknik olarak da şunu söyleyebilirim. Güzel bir destek seviyesinden döndük. Hani yaklaşık 216-217 civarından güzel bir tepki aldık. İki gündür de güzel bir ivme yakaladık ama şimdi bu kısa vadeli bir tepki de olabilir. Çünkü şu an baktığımızda Pegasus 223.30, hani eksi 0.30'da, yani yatay nötr bir seyir izliyor diyebiliriz. Yani endeks eksi 1,5'ken şu anda direniyor mu? Evet, bence biraz direnme sinyali gösteriyor ama trend döndü demek için benim takip ettiğim seviye önemli bir ortalamasına denk gelen 238 lira. Bunun üzerinde belki fiyat biraz daha rahatlayabilir. Yani haksız bir düşüştü, haksız bir kayıp yaşandı. Umarım geri dönüşü de bu kadar sert ve hızlı olur.
Umuyorum ki. Merve, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok değerli bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Belirlediğimiz şirketleri hem temel hem teknik açıdan ele aldık hem de güncel haberlerle birleştirdik. Her şirketin kendi fırsatları ve riskleri var. Yatırım yaparken önemli olan bunları kendi stratejinize ve risk algınıza uygun şekilde değerlendirmek deyip sözü sana bırakıyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de dediğim gibi Ekim, Eylül gibi zikzaklı olacak. Psikolojiler bozulabilir ama Ekim ayının sonunda artık yeni 3. çeyrek bilançoları almaya başlayacağız. Biraz daha sektörel, biraz daha hisseyi doğru seçtiğimiz zamanlarda Kasım ayından itibaren ben işlerin daha iyi olacağını düşünüyorum. Umarım bu yayında belirlediğimiz hisseler bazında size yol gösterici olmuştur.
O zaman herkese bol kazançlar dileyip yayınımızı sonlandıralım.
Bol kazançlar dilerim. <chuckles>
Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.